Arkadaşlar merhaba, C R L maceramızın son maçı, onuncu maçtayız. Final maçı. Eğer yenersem üst turda olacağım. Yine dört farklı deste oluşturdum bu rakip için. Karşımızda Klon var, yani sağlam bir oyuncu. İlk olarak havanla başlamayı düşünüyorum. Hadi bakalım, bunu da alıp umarım üst tura doğru gideceğiz. sıfıra ikiden buraya kadar gelmek çok güzel bir başarı. Sağlam ilerliyoruz. Havanla başlayalım. Çok heyecanlıyım, aşırı stresliyim. sıfıra ikiden yedinci galibiyete kadar gelebildim. Bu maçı da alıp güzel bir bitiriş yapalım. Sadece bunu istiyorum. Hadi bakalım. Evet, şöyle Tomruğu göndereceğim. Sanırım o da binici oynuyor. Şöyle keşişle başlayabilirim. Tam destesini bilmiyorum. Evet, kraliçe varmış. Direkt keşişle başlamak birazcık sıkıntı olacak bizim için. Şöyle slasher atalım. Gerçi havan da dikebilirdik defansı ama. Tamam, şöyle. Biniciyle tanklayalım. Ah be, slasher'ı gördü. Eyvah ya. Binicisi dönmemiş olsun lütfen. Hemen slasher atacağım. Dönmüş. Abi çok kolay sattık kuleyi ya. Ben orada havan atmam lazımdı. Neyse, şöyle önüne keşiş göndereceğim. Erkenden bir şekilde kule alsam diyeceğim de felaket varmış. Evet, ilk maçı çok kolay sattık. Harikayız cidden. Yani hatam belki havan atmamak sadece ama keşişi o kadar kolay çıkartmamalı mıydık? Bilmiyorum. Neyse. Moral bozmayacağım. Evrimisi dönmüş bile. Tamam, şöyle hızlıca keşiş çevirsem. Ama binciyi attı bile. Tamam, vurma. Yok ya. Abi çok kötü başladık. Moralim bozuldu. Böyle olmamalıydı. Tamam, hala ihtimali var. Şöyle sol tarafı havan.
Adamın depreminin rahatlığına baksanıza. Tamam, bir deprem. Yok, imkansız. Neyse, yapacak bir şey yok. Bu maçı alsın o zaman. Kendime kızdım. Yani orada havan atmalıydım belki de. Veya keşke hemen çıkartmamalıydım. Bu seviyede olmaması gereken hatalar. Neyse. Şimdi ikinci maçta ne alalım? Bence mezarlık oynanabilir. Ama köprü spam da güzel gibi. Biz yine mezarlığı seçelim. Çünkü depremi çıktı. Tomruğu da yok. Profilinde Kraliyet Devi ve Yıldırım olan bir deste görmüştüm. Umarım onu oynuyordur. Eğer burada onu yakalayabilirsem son maça çok avantajlı çıkarım. Eğer yakalayamazsak da son maç bizim için eziyet olacak. Havan oynuyor. Şimdi bir yandan güzel, bir yandan kötü. Bir sonraki maçı düşünüyorum eğer bunu yenebilirsek. Kraliyet Devi ve Yıldırım bizi bekliyor olabilir. Neyse bakalım. Önceliğimiz bu maçı yenmek tabii ki. Havan destesi birazcık farklı bir deste sanırım. Barbar falan var mıydı burada? Emin değilim. Yine mezarlığın değişmeyen taktiği, kart biriktireceğiz. Sonrasında güzel bir mezarlık atacağız. Altın Şövalye burada kilit kartı olabilir belki. Kuleye zıplaması için. Şöyle barbar. Tamam. Atıcıyı hemen gönderiyorum. Yarasasına iksirimiz kalmadı. Yetenek de bastım ama evet, kralı dönmüş. Tamam, o ejderlere yavru atarız. Bir tane vuramadın. Ya çok da fena eşleşme değil aslında. Bir dondurmaya bakıyor kazanmamız. Ama köprü spam alsaydım yine aynı zorlukta olacaktı bence. Hatta köprü spamla daha kolay olurdu. Çünkü alev topu falan da var. Bir şekilde yakalardım. Şimdi havan gelebilir köprüden. Evet, güzel. Yarısası içinde kasırgam var. Derken zehir attı. Zehrini çıkarttıysan, gerçi mezarlığım elimde yok ama tamam, şöyle kasırga. Kuleye doğru, ah be, gidemedik. Hasarda gerideyiz birazcık. Daha atak yapmadık ama.
Tamam, onları birazcık bekleteceğim. Şöyle yarasa gelebilir diye sağdan yavru attım. Şöyle barbar gönderebilirim. Tamam, sol tarafa çekelim onu. Çok güzel. Atıcı şimdi vurmalısın diyecektim. İzin vermedi. Tamam. Sol tarafa çok vurmuş ya. Havanı oraya atması güzel oldu. Atıcı maşallah sola sağa vurdu. Şöyle yavru ejderi de atalım. Şimdi bir mezarlık zamanı. Güzel kart biriktirdim. Zehir attığında bile çaresiz kalacak diyecektim. Okçular attı. Tamam, çok iyi vuruyoruz. Oo, aldık neredeyse. Tek mezarlıkta bak, zehir atmazsan tabii böyle olur. Vur biraz daha. beş yüze kadar düşürdük. Atıcıyı çıkartmayalım. Havanın için bekletelim. Tamam, şöyle havan. Atıcı pardon. Kafam karıştı. O ama yarasalar onu indirecek. Şöyle böldüm barbarları. Tamam, güzel bir yetenek basarsam okçulara da vurur oradan. Çok güzel. Oraya bir kasırga lazım sanki. İyi ki sol tarafa atmamışım. Tamam. Güzel atıcı. beş yüz kırk canı vardı. Riske girmek istemiyorum. Savunabiliyorsak savunalım. Zaten kazanacağız. O zehrini attı. Hemen bir atak. Şöyle donduralım. Evet, riske girmeye gerek yok dedikten sonra yaptığım atak baya güzel. Son yirmi altı saniye. Tamam, donduracağım orayı. Çok riskli gözüküyor. Hadi atıcı artık. Tamam, madenci vurabilir. Hasar farkını kapatamaz zaten. Şöyle havanı durduralım. Güzel. Artık bitirsem mi oyun? Hoca bitir. Dayanamıyoruz. Tamam, kazandık. Son maç. Final maçı. Kazanırsak üst tur ve beş yüz doları garantiliyoruz. Kaybedersek de ağlayarak gideceğiz. Köprü spamdan yanayım. Mega Şövalye destesiyle bence tutturamayız. Çünkü Kraliyet Devi bekliyorum muhtemelen. Bu da çok kötü eşleşme aslında ama umarım farklı bir şey tercih etmiştir. Yoksa bile bile lades yaptık kendimizi. Elektro ruh.
Korkmaya başladım. Evet, keşiş. Tamam. Hızlı bir büyülü okçu deneyeceğim. Yetenek basmak zorunda kalsın. Güzel. Belki indiremez onu. İndirdi. Sanki son ok gelmeden öldü gibi ama umarım ben yanlış görmüşümdür. Yıldırımı olduğunu varsayıyorum. Oo, çok kötü yakaladı. Tamam, birazcık hasar alacağız. üç vuruş yaptı ya. Tamam, bence burada kilit kartımız büyülü okçu. Yani alev topu olmadığı için keşi denk getiremezse birazcık zorlayabiliriz onu. Şöyle gönderdim. Tamam, vurmadı, çok iyi. Şöyle baskıyı hafiften yapsak mı diyeceğim de eyvah, ana kuleyi açtırdı. Keşke destekleseydik. Maçın sonunu görebiliyorum resmen. Ne kadar kötü bir his bir bilseniz var ya. Keşke farklı şartlar olsaydı. Tanklamaya çalışacağım onu. Keşiş geldi. Tamam, şöyle büyülü okçu. Ah, elim kaydı. Ya sırası mıydı? Evet. Yıldırım da geldi. Tamam. Çok şanssızız. Bir şey diyemiyorum. Şöyle büyülü okçuyu da gönderemiyoruz. Keşiş geldi. Tamam, kuş çevirelim. Önden atacağım ki yıldırım atamasın. Hızlı bir alev topu. Güzel. Tamam, kuşu aldık. Şöyle şövalye döndüreceğim. O yumurta onu sol tarafa ittirmedim ya. Tamam, hızlıca varil atalım. Of, güzel yetenek bastı. Ya balıkçı da güzel geldi. Aa, çekemedi, çok iyi. Ya bırak büyülü okçumu, bak yine çekti. Eyvah, nasıl alacağız ki orayı? Tamam, şöyle. Hadi oduncu. Tamam, sadece bir tane vurdu.
Şöyle kuş çevirelim. Keşiş yine geldi. Yıldırımdan korunmam lazım bir şekilde. Tamam, hızlıca o keşişi indirmem lazım. Yıldırım da geldi. İki tane daha yıldırım atmak zorunda. O yüzden hala şansım var. O büyülü okçumu koruyacağım. Büyülü okçu ölme. Yetenek de bastı. Tamam, şöyle vurmaması lazım. Yıldırım da geldi. Aman dikkat. Vurmadı. Tamam, şöyle döndürmüş bile. Of, ne diyeyim bilmiyorum. Ya buraya kadar çok güzel geldik. Aklıma diyecek bir şey de gelmiyor. Sadece çok kötü bir his bence bu. Yani yenilmeden buraya gelip de son maç ile elenmek. Bunu da videoda deneyimlemiş olduk. Artık sonraki videolarda görüşürüz umarım.